Susmamız, oturmamız, hep boyun eğmemiz, hayatı seyretmemiz istendi bugüne dek.
Kibele altınokta. 2 aylık sesli dergi. Yıl 14, sayı 76, Ağustos 2022.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Sahibi Fermani Kurtel. Genel Yayın Yönetmeni Osman Alıcı. Sorumlu Yazı İşleri Müdürü Nil Sevin. Yazı Kurulu üyeleri Nil Sevin, Meltem Akay, Ayşenur Yağcı, Zeynep Yıldırıcı. Teknik Yapım Ses Kayıt Altınokta Ses Kayıt Stüdyosu. Montaj Semra Alptekin. Seslendirenler Yeliz Doğan.
Şükran Canseri Özen.
Aybüke Akdal.
Aslışan Dağlıgül.
Bu dergi Altınokta Körler Derneği Genel Merkezi tarafından yayımlanmaktadır. Adres: Cebeci Erzurum Mahallesi, Geçim Sokak, No 21, Kurtuluş, Ankara. Telefon 0312 363 77 45. Fax 0312 362 20 91. Web www.altinokta.org.tr. Facebook https facebook.com/kibeledergi. Kibele'ye göndereceğiniz yazılarınız için elektronik posta altınokta.kibeledergi2009@hotmail.com.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.